B D D C eşit olmuş. A B C yetmiş derece, A C B otuz derece olarak verilmiş. Şimdi buradan okuduğumuzda şekilde verilen A B C üçgeni A D kenarortayı boyunca kesilerek iki üçgene ayrılıyor. Yeşil üçgen sabit tutularak turuncu üçgen yeşil üçgenin altına B ile C noktaları D ile D üssü noktaları çakışacak şekilde yapıştırılıyor. Bu elde edilen şekil ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri daima doğrudur? Evet arkadaşlar, öncelikle bu şekli bir bunun altına bir yapıştıralım. Yani şöyle diyelim mesela şöyle başladığımızda buradaki A kenarı, buraya B, buraya B diyelim, şuraya C, buraya da D diyelim. Şimdi bu şekli bunun altına yapıştıracağımıza göre yani otuz derece şuraya gelmiş olacak. otuz derece buraya gelmiş olacak şöyle. E, bu da buradan devam eder. Doğrusal olur ya da olmaz, onu bilmiyorum. otuz derece ise şurası e, otuz derece oldu. Şuradaki açımıza A açısı, e, A demeyelim, A ile karışmasın buradaki. E, X açısı buradaki açıya da Y açısı diyelim. Buradaki X açısı duruyor. Bunu yapıştırdığıma göre şuradaki açı Y olmuş olacak. Dikkat ederseniz arkadaşlar burası yüz derece, burası X, burası Y derece. O zaman burası doğrusal. Şuraya da A kadar diyebilirim. Çünkü bunun zaten bunun aynısı olacak. otuzun gördüğü A, otuzun gördüğü A. O zaman bunlar aynı olacak. Demek ki burada bir üçgen oluşuyor. Bir üçgen elde edilir diyor. Birinci öncülümüz doğru o zaman arkadaşlar. İkinci öncüle geçelim. Bir dörtgen elde edilir. Tabii ki bir üçgen elde edildiği için dörtgen elde edilmez. B D kenar ortay olur. Bakıyorum B D kenar ortay mı? Evet, iki eşit parçaya böldüğü için kenar ortay oldu. A B A üssü yüz derece diyor. E, A üssü dediğimiz yer şurası olduğu için arkadaşlar A B A üssü dediğimiz yer yüz derece. yetmiş artı otuzdan dolayı yüz derece oluyor. Burası da doğru. E, sonuncu öncüle baktığımız zaman elde edilen şeklin çevresi ilk şeklin çevresine eşittir diyor. Bakalım. E, ilk şeklin çevresi arkadaşlar iki B artı C artı D. İkinci şeklin çevresi şuradaki uzunluk D'ye eşit. iki A artı C artı D. O zaman bunlar birbirine eşit değil. A, C, A B'ye eşit değilse bu şeklin çevreleri de birbirine eşit değil. O zaman bu da yanlış olmuş oluyor. bir, üç, dört doğru cevap, yani C seçeneği olur arkadaşlar. İkinci sorumuza devam edelim. A B C bir üçgen, B E G, G E C ile birbirine eşitmiş. A E üç santim, E C on bir santim. G noktası A B C üçgenin ağırlık merkezi olduğuna göre B E X nedir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle düşünelim. Burada açıortay olduğu için ben şunu çizerek başlayacağım. A B C üçgeninin ağırlık merkezi olduğuna göre ve buradaki uzunluk on dört ise arkadaşlar burası yedi olacak. Buraya dört kalmış olacak. E burası A ise buradaki uzunluk da iki A'dır. Çünkü ağırlık merkezi olduğu için bunu yazabilirim.
A'ya dört, iki A'ya x ya da şöyle x bölü iki A eşittir dört bölü A. Buradan A'lar birbirini götürecek. X eşittir sekiz birim olarak bulunur. Cevabımız B şıkkı olur. Üçüncü soruyla devam edelim. G A B C üçgenin ağırlık merkezi A B A C'ye eşit elli iki santim. A B A C'ye eşit elli iki santim. Burası elli iki, burası elli iki. B C uzunluğu kırk demiş. Arkadaşlar o zaman burası yirmi, burası yirmi olacak. Sonra B C kenarı zemine paralel ve ağırlık merkezinden direğe sabitlenmiş üçgensel trafik levhası verilmiştir. Şekil birdeki gibi. Levha şiddetli bir fırtınanın etkisiyle G noktası etrafında pozitif yönde kırk beş derece dönerek dengede kalmıştır. Şekil ikideki gibi. Son durumda B noktasının G D'ye uzaklığı kaç birimdir diye soruyor. Evet arkadaşlar, B noktasının son durumdaki G D'ye olan uzaklığı nedir diye soruyor. Bize sorulan yer şurası. Buradaki uzunluk nedir diye sormuş. Bakalım nasıl bulacağız. Şimdi e, buradan baktığımızda yirmi, elli iki, kırk sekiz arkadaşlar. beş, on iki, on üç üçgeninin dört katı. Bakın yirmi, beşin dört katı, elli iki, on üçün dört katı. O zaman kırk sekizin dört, şey, yirmi, on ikinin dört katı kırk sekiz. O zaman kırk sekizi üçe bölersem, e, üçe bölersem on altıya otuz iki olarak bulunmuş olur buradaki parça. Şu uzunluk ağırlık merkezinden dolayı burası otuz iki, burası on altı olmuş olur. Şöyle yazalım hatta. Şuradaki uzunluk on altı olmuş olacak. Peki arkadaşlar bunu yana çevirdiğimizde, yani şekil şu hale geldiğinde, bakınız bu, e, yana doğru çevrildiğinde dik olarak geldi. Hala burası on altı santim. Şurası on altı santim olmuş oldu. E, bunun buraya olan mesafesi şurası, e, şuradaki uzunluk yirmi idi. Tam burayı yazdık. E, şimdi arkadaşlar kırk beş derece çevrildiğine göre, kırk beş derece çevrildiğine göre burası on altı demektir. Yani çünkü kırk beş derece sola doğru kaydığına göre demek ki buradaki açı kırk beş derece. kırk beş derece kaymış ya da buradaki açı kırk beş derece. Normalde dikti. Bakın şöyle geldiğine göre burada kırk beş derece, burası da kırk beş derece demektir. O zaman buradaki açı kırk beş ise buradaki açı kırk beş. Şu uzunluk on altı, buradaki uzunluk on altı, kırk beşten dolayı tamamı yirmi idi. O zaman buranın yirmi olması için buraya dört kalır. kırk beş kırk beş doksan üçgeninde o zaman arkadaşlar x dediğimiz yer dört bölü kök ikiden dolayı iki kök iki bulunur. Yani arkadaşlar cevabımız B seçeneği olur. Dördüncü sorumuzla devam edelim. B A A C'ye dikmiş. D E iki tane E C'ye eşit. E C uzunluğuna A dersem D E uzunluğuna iki A demem lazım. Arkadaşlar burada bakın kenar ortaylar verilmiş. O zaman şöyle diyebiliriz. Hemen B'den E'ye çizersek, buradan B'den E'ye çizersek burayı A A şeklinde bölecektir. Ee, Bu kenarortay ağırlık merkezi olacaktır. Yani şuradaki noktamız arkadaşlar artık şuradaki noktamız A A olarak karşımıza gelecek. Çünkü bu nokta ağırlık merkezi olmuş olur ilk şekle göre düşündüğümüzde. E, peki şurayı da çizmiş olsak, şuradan da çizmiş olsak dikkat ederseniz buradaki de yine ağırlık merkezinden geçtiği için iki eşit parçaya böldü. Buralar birbirine eşit. Şu ikisi birbirine eşit. Bunlar birbirine eşit olduğuna göre o zaman bu doğru, bu doğru, kırmızıyla çizdiğim bu doğruya paralel. Demek ki üç ise burası altı. O zaman burası üç. Toplam uzunluk dokuz oldu. Muhteşem üçten dolayı burası dokuz, burası da dokuz. Toplam uzunluk da on sekiz olmuş olur. Beşinci sorumuza devam edelim. G A B C üçgeninin ağırlık merkezi V B, V B yani B'ye ait kenarortay uzunluğu on sekiz birim, B'ye ait kenarortay uzunluğu on sekiz birim. Yani e, buradan devam ettirsem de olur, buradan da yazsak olur. E, A G uzunluğu yirmi birimmiş. E, V B V C'ye dikmiş. V B B'ye ait kenarortay C'ye ait kenarortaya dik olduğu için şurası doksan derece olmuş olacak. Ee, devam edersek A B C üçgenin C B G noktaları dikey çiviler çakılıyor. Ardından B ve C çivileri gergin bir lastik bağlanıyor. Lastik B C arasındaki bir noktadan çekilerek G noktasındaki çiviye yerleştiriliyor. Yapılan işlemde lastiğin boyu şekil birdeki duruma göre kaç birim esnemiş olur? Evet arkadaşlar, şimdi buradaki şeklimize bakarsak hemen şunu tamamlayalım. Buradan devam ettirdik. Aynı mantıkla buradan devam ettirdik. Bir de şurayı da getirdik bakalım. Hatta bunu tam da devam ettirelim ki ağırlık merkezinden geçen doğruyu buna göre düşüneceğiz. Şimdi A G dediğimiz yer yirmi. Şurası yirmi arkadaşlar. O zaman burası on olmuş oluyor. Sonra V B uzunluğu on sekiz. on sekiz ise şurası altı, burası on iki olmuş olacak. Buradan itibaren arkadaşlar bir de V B V C dik. B ile C dik. Burası doksan derece. doksan derece olduğuna göre bunlar da birbirine eşit olduğundan buradaki uzunluk on, buradaki uzunluk on olmuş oldu. Toplam lastiğin uzunluğu yirmi demek ki. Lastik burada gergin olmadan yirmi. Ee, burası on iki, on altı, yirmi üçgeni var. Bakın on iki, on altı, yirmi üçgeni var. O zaman buradaki uzunluk on iki, buradaki uzunluk on altı olmuş oldu. Lastik burada on iki, on altıda yirmi sekiz santim. Bakın on iki artı on altıdan yirmi sekiz santim uzunluğunda olmuş oldu. Başlangıçta da yirmi santimdi arkadaşlar. yirmi sekiz eksi yirmiden toplam sekiz santim uzamış oluyor lastik. Altıncı sorumuza devam edersek A B C üçgeni şeklinde verilen bir kartonun A D C üçgensel kısmı A D boyunca katlandığında C köşesi A B C üçgeninin ağırlık merkezi üzerine gelmektedir. B A D iki tane D A C'ye eşitmiş verilmiş zaten. A D uzunluğu da altı santim olduğuna göre X nedir diye soruyor. Arkadaşlar şunu yapabiliriz hemen. Şuradan katlayalım. Bunun ağırlık merkezine geldi. Şöyle dedik. Bunlar birbirine eşit olmuş oldu. Ağırlık merkezi ne eşit olduğu için söyleyebiliriz burayı. Yani bununla da bu birbirine eşit. Burası G noktası ağırlık merkezi diyebiliriz. altı gibi oldu. Tekrar yazalım. G noktası ağırlık merkezi. Buradaki açımız alfa açısı. Buradaki açımız alfa açısı mecburen çünkü bunun üzerine katlandı. Buradaki uzunlukla buradaki uzunluk da birbirine eşit oldu. Evet arkadaşlar, buradan itibaren devam ettirirsem, şunu devam ettirdiğimde e, burası A ise burası iki A olacak ağırlık merkezinden dolayı. O zaman burası da iki A olmuş olacak. Burası da iki A. Açıortayı kullanırsam üç A'ya iki A. Demek ki burası iki K'ya üç K oldu. Ağırlık merkezinden geçtiği için burası da beş K olmuş oldu. Şimdi son olarak buradaki açıortayı kullanıyorum bakın. X'in beş K'ya oranı altının üç K'ya oranı. X bölü beş K eşittir altı bölü üç K. K'lar birbirini götürdü. altıyı üçe bölersem iki, beş kere iki de on olmuş olacak. Cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Temel Kaptan tekne ile yolculuklarını E adasından A adasına, Dursun Kaptan ise D adasından B adasına götürürken sırasıyla B C ve A C'nin orta noktaları olan F ve H noktalarından geçiyorlar. A K uzunluğu on birim. Şurası on birimmiş. A B uzunluğu on sekiz. Buradaki uzunluk on sekiz. Ee, olduğuna göre A ile C adaları arasındaki uzaklık kaç santimdir? A ile C arasındaki uzaklık, A adası ile C adası arasındaki uzaklık nedir diye soruyor bize. Evet arkadaşlar, bir kere şunlar birbirine eşit. Bunlar da birbirine eşitmiş. Şimdi on sekiz, burası on ise ağırlık merkezi oluşturduğumuz için, çünkü kenar sayıların kesim noktası olduğundan beş, on beş, on beş, on beş geldi. otuz, on sekiz, otuz, on sekiz, yirmi dört, otuz arkadaşlar. on sekiz, yirmi dört, otuz. üçün altı katı, dördün altı katı, beşin altı katı olan üçgen. A ile C adaları arasındaki uzaklık yirmi dört birim olarak bulunur. Cevabımız D şıkkıdır. Şekil birde A B C üçgeni biçimindeki bir karton A H boyunca iki eşit parçaya ayrılarak ayrılan parçalar şekil ikideki gibi birleştiriliyor. A B A C eşit on iki kök iki. Burası on iki kök iki. Ee, şuradaki uzunlukta tabii on iki kök iki olmuş olacak. Ee, olduğuna göre şekil ikide birleştirilen dik üçgenin ağırlık merkezleri arası uzaklık kaç santimdir diye sormuş. Arkadaşlar birincisi burada bir e, muhteşem üçlümüz var. Niye muhteşem üçlü var? Ağırlık merkezinden geçtiği için muhteşem üçlü var. Yani burası doksan derece, on iki kök iki idi. Burası altı kök iki, burası altı kök iki. Ee, buranın uzunluğu da altı kök iki, iki kök ikiye dört kök iki arkadaşlar. Burası da dört kök iki olmuş olacak. Şimdi aynı mantıkla burayı yaptığımızı düşünürsek, aynı mantıkla burayı yaptığımızı düşünürsek burası dört kök iki, burası iki kök iki olmuş oluyor. Bizden istenen yer arkadaşlar ikisi arasındaki bu uzaklık. E peki buradan itibaren başladığımızda e, bu iki üçgenin açılarına bakarsanız şuradaki açı noktalı, buradaki açı çizgili olursa, bakın o zaman buradaki açı noktalı, buradaki açı çizgili olacak. Noktalı ile çizginin toplamı doksan olduğu için burası doksan. dört kök iki, dört kök iki, kök iki katından dolayı arkadaşlar buradaki uzunluk sekiz çıkmış olacak dik üçgenden dolayı. Evet arkadaşlar, o zaman cevabımız C şıkkı olur ve bu testin de sonuna gelmiş oluruz. Ee, bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.